The start of it.
Amerika'nın Kansas eyaletinden herkese iyi akşamlar.
And away we go in Game 7. Tonight's telecast is sponsored by Geico. 15 minutes could save you 15% or more on car insurance.
Türkiye'de bir ilk olacak
The other vitals for the weather.
Türkçe seslendirmeli beyzbol turnuvasına hoş geldiniz.
Humidity down, it's clear, no threat of rain.
Giants ve Royals arasında gerçekleşecek bu musabakada sizlere spikerlik yapmaya çalışacağım.
Started at 62, already down to 55. It's really dropped over the last half hour. Wind negligible at 5 miles per hour.
Kauffman Stadyumundayız.
And there is Jeremy Guthrie. You know that fact by now, if you're paying attention at all, the home team has won 9 straight Game 7s
Birazdan savunma takımının, yani Royals takımı savunmada başlıyor oyuna. Evet.
in the World Series. Here's the defense.
Pozisyondaki oyuncularını tanıyoruz.
Out in the outfield, they go get it.
Üçüncü kalede Mike Moustakas, shortstop Alcides Escobar, ikinci kalede Ömer, center fielder Lorenzo Cain, birinci kalede Eric Hosmer, atıcı Jeremy Gutierrez, tutucu Salvador Perez.
Alex Gordon is in left. Lorenzo Cain, who's better at covering ground than him at center, and Nori Aoki is in right. Eric Hosmer is at first base. Omar Infante is at second. Shortstop is Alcides Escobar. The third baseman is Mike Moustakas, the catcher. What a series he's had. What a year he's had.
Oyunda amaç, hücum takımının amacı
Salvador Perez on the mound, Jeremy Guthrie. He'll bring you the opening pitch.
kare alanın her bir köşesinde bulunan kalelere tek tek basıp bir turu tamamlamak.
It is brought to you by Budweiser, the official beer of Major League Baseball. Here's to Budweiser. Here's to baseball.
Savunma takımının amacı ise bu turu tamamlamaya çalışan hücum oyuncularını out etmek, elemek sayın seyirciler.
And while we settle in, our broadcast also streaming live on the Fox Sports Go app, foxsportsgo.com, and for coverage of this game in Spanish, please tune to Fox Deportes.
You ready, Joe? I'm ready.
İlk vuruş için Giants takımından 7 numaralı Gregor Blanco bir home run'a sahip.
Oh, this is going to be awesome. Let's go.
İlk atış gerçekleşti.
Strike one starts the night.
Birinci ıska.
Throw that baseball out of play from a guy who was a 22nd overall pick out of Stanford by Cleveland, but he has bounced.
Atıcı ilk atışını yaptı ve birinci ıskayı
Claimed off waivers by Baltimore, traded to Colorado, traded to Kansas City.
elde etti savunma takımı. İkinci atış için hazırlanıyor. Atıcı dizini çekti, fırlattı.
Second full year here with the Royals. Strike two.
İkinci strike.
He starts the game off with back-to-back change.
Evet, bir ıska, yani strike ıska demek sayın seyirciler.
Talked about in game 3 how he kept him off his fastball.
Bir ıska daha gerçekleşirse ilk out'unu savunma takımı elde etmiş olacak. İlk elemesini elde etmiş olacak. Evet, atışını gerçekleştiriyor. Evet, kötü top.
Over but low, ball one.
Kötü top.
Hit up again, Tom. 3 in a row.
Atıcının 3 tane kötü top atma hakkı var.
Five-pitch guy, and it's any pitch at any time. Game 3, 40 fastballs, 37 off-speed pitches.
Vurucunun ise 2 tane ıskalama hakkı var.
Expect the same kind of split tonight.
Vurucu 3. kez ıskalarsa elenecek.
That's out of play.
Evet.
Home plate umpire tonight is Jeff Nelson.
He's joined by Eric Cooper at first, Jim Reynolds at second, Ted Barrett at third.
Şu an vurucunun iki tane ıskalamış olduğunu görüyoruz.
The crew chief, Jeff Kellogg, is in right, Hunter Wendelstedt is down the left field line.
Atıcının ise bir tane kötü top attığını görüyoruz.
Jerry Meals is the replay umpire in New York.
Atıcının atış kuralı vurucunun göğüs hizasıyla diz kapakları arasında olacak şekilde ve şu, evet, vuruşunu gerçekleştirdi.
Into center.
Birinci kaleye doğru koşuyor.
Easy for Lorenzo Cain.
Center fielder topu tutmak için hareketlendi ve topu havada yakaladı. Topu havada yakalaması demek vurucunun elenmesi anlamına geliyor ve savunma takımı Royals ilk elemesini başardı.
It'll bring in the rookie Joe Panik, and it was interesting, guys, to watch Pablo Sandoval, who could very well be playing in his last game as a San Francisco Giant here tonight, go up and down the bench prior to tonight's game.
Sıradaki vurucu Joe Panik 12 numaralı formasıyla bir home run'a sahip ve batter box'a geçip vuruşunu gerçekleştirmek üzere hazırlanıyor.
Talk to each guy. And one guy he spent some time with is the guy digging into the plate, the rookie Joe Panik.
Sıradaki oyuncular yedek kulübesinde
Yeah, you might not think of Sandoval as a team leader, but he certainly is one.
uygulayacakları taktiği konuşuyorlar.
Speaks at the team meetings before games.
Evet, atıcı dizini çekti, atışını gerçekleştirdi.
Ball one to Panik.
Bir kötü atış.
If there's anybody
Think he's loose?
Sol alt köşede scoreboard'da atıcının bir kötü atış attığını 1-0 olarak gösteriyor sayın seyirciler.
ready to go, why not? He's got a .429 career batting average when his team faces elimination in the postseason. He knows how to do it this time of year.
İkinci atış strike, yani ıska, 1-1 oldu.
Ball and a strike on Panik.
Jeremy Guthrie coming out with a fastball changeup combination.
Evet, atıcı ile vurucu arasında
I think it's a great attack early in the game.
bir mücadele var.
And I really like how Bruce Bochy's put Panik in the two spot to get him pitches to hit as well.
Bu mücadele, evet, vuruş ve sonrasında eleme.
To the right side, Guthrie is two down.
Evet. Vuran hücum oyuncusunun elenme sebebi ondan önce topu tutup onun koştuğu kaleye basmaları. Eğer onun koştuğu kaleye ondan önce topu tutup onun vurduğu topu tutup basarlarsa o vurucu elenir.
And it'll bring in a guy, Harold, who you talked about before tonight's game. He's the man on the San Francisco side compared to the guy on the Kansas City side.
O yüzden olabildiğince hızlı koşmalı. Sıradaki oyuncu 28 numara formasıyla Buster Posey.
Alex Gordon has got to get something done tonight.
Well, they're the two star players, and anytime you have a World Series and you see a guy struggle like Buster has, they basically set up a plan and said he will not beat us.
Evet. Şu an savunma takımı iki tane elemeyi başarmış durumda.
Same with Gordon.
Eğer bir hücum oyuncusunu daha elerlerse
But I do think in a Game 7, these are the guys you got to keep an eye on.
takımlar yer değiştirecek ve atış gerçekleşti.
Strike one.
As Tom, as you well know, one swing can change history.
I think he's had good at-bats, just hasn't shown the power.
Top dışarıya gitti sayın seyirciler. Topun dışarıya gitmesi demek bu vuruş geçersiz demek.
How about Jeremy Guthrie early on?
Ve bir ıska yazıldı hücum oyuncusunun hanesine.
Clearly, he has a good feel for the changeup. A lot of changeup in the early going right here, first inning.
Dizini çekti atıcı. Atışını gerçekleştirdi. Sopa kırıldı. İnanılmaz bir şey. Sopa kırıldı. Topu birinci kaleye ulaştırdılar ve vurucu sopanın kırılmasına rağmen elendi.
Evet.
Who's going to be the star tonight?
Ondan önce, hücum oyuncusundan önce topu tutup birinci kale, evet.
Who's going to win the World Series? After a half inning in Game 7, no score.
Sopanın nasıl kırıldığını görüyorsunuz sayın seyirciler.
Have in every game of this World Series that's been played in Kansas City.
Takımlar yer değiştiriyor. Şimdi
Alcides Escobar, Nori Aoki, and Lorenzo Cain, Eric Hosmer, Billy Butler, and Alex Gordon in the middle.
Royals takımının hücum oyuncularını tanıyoruz. İlk Alcides Escobar vuracak. Sonra Japon oyuncu Nori Aoki.
And on the back end, it's Salvador Perez.
Sonra Lorenzo Cain, Eric Hosmer, Billy Butler, Alex Gordon, Salvador Perez, Mike Moustakas.
What a series he's had. Mike Moustakas has made that good diving play at third, and Omar Infante, the second baseman, batting ninth.
En son Ömer Infante vuracak.
Here he is, Tim Hudson at 39 years old, oldest pitcher in baseball history.
Giants takımının atıcısı 17 numaralı formayla Tim Hudson. Gerçekten iyi bir atıcı.
Start a World Series game number 7.
Güçlü bir atıcı.
Sinkers, cutters, and splits. The key for him, pay attention to the knee guard of the shin guard of Buster Posey, the right one, that's down and away to right-handers, needs to control that area of the plate, down and away right-handers.
Giants takımının ağır toplarından biri diyebiliriz. Evet, Royal takımının 2 numaralı formasıyla ilk vurucusu Alcides Escobar batter box'a, yani vurucu kutusuna geçti.
He's been dealing with a sore right hip in the second half of the year. Hudson, his first to Escobar, up there ready to pump, strike one.
Evet. İlk atış sonunda kazanan atıcı oluyor. Ve 1-0.
Tim was a sixth-round pick in '97 by Oakland, came up in '99, was outstanding for the A's.
Birinci ıskayı elde ettiler.
Traded to Atlanta, was there from 05 to 2013.
Vurucu atıcının dikkatini dağıtıyor ve
Year number 1 in San Francisco, and he's finally in the World Series.
amacına da ulaşıyor. Bir kötü top.
Ball and a strike.
First two pitches, you can already see the adjustment Hudson made from game one.
Şu an durum 1-1. Atıcı ile vurucu arasında inanılmaz bir mücadele var.
Ball down. That's all key. Now, a guy you face like this, you say, get the ball up.
Tutucu da atıcıya destek oluyor. Evet, atıcı şu anda tutucunun gözlerinin içine bakıyor.
Get it above the knee. Get a chance to hammer.
Adeta nereye atayım diyor. Aşağıya mı atayım, sağa mı atayım, sola mı atayım?
8 out of 26 in this series is Escobar, and down the hole 1-2.
Vuramamalarını istiyorlar ve amaçlarına da ulaştılar. İkinci ıska.
There's a cutter right there. After two sinkers, watch it disappear on Escobar.
Ve tutucunun topu nasıl yakaladığını görüyorsunuz. O topu tutmak gerçekten çok zor. Çok hızlı atıyorlar topu. Henüz bir eleme yok. 2 numaralı vurucu hazır.
That'll keep it 1-2.
Evet, top saha dışına gitti.
Alcides has taken off.
Geçersiz bir atış, vuruş.
Since taking over the leadoff spot in the lineup for Ned Yost, hitting .328. He's the number 1 hitter in both the regular season and postseason.
Royals oyuncusu terini siliyor, kaskını tekrar taktı ve vuruş kutusuna geçiyor. Tek bir ıskalama hakkı bile kalmadı.
Trying to get on in front of my own.
Vurmak zorunda.
We'll keep eyes and cameras on the bullpens on each side here tonight in Game 7.
Atıcı ise 3 tane kötü top atma hakkı var. Eğer 4. kötü topunu atarsa vurucu otomatikman birinci kaleyi
I love saw nothing.
Yes.
kapmış olacak. Oyunda amaç 3 tane kaleye ulaşıp sonra ana kaleye basmak.
Hudson on 1-2.
Bullpens never that crowded the first inning of a game, except for Game 7.
Bunu yaparken kesinlikle elenmemeliler.
You your late relievers will typically go out there middle innings of a game.
Savunma takımı ise o koşan oyuncuyu eğer top ellerinde varken dokunurlarsa eğer o koşan oyuncu eleniyor.
In this case, present and accounted for the first pitch.
Tek güvenli yerler kaleler. Kalelere basılıyken hücum oyuncuları güvendeler. Evet. Atış gerçekleşti.
That's hit hard into left.
Vurdu. Top havada mı tutulacak? Evet.
One away.
Giants takımının uzak tutucularından
You know, Juan Perez is in left. Baseball just found him.
left fielder yani sol açık tutucu topu havada tutarak ilk elemeyi takımına kazandırdı.
Travis Ishikawa starts this night on the bench with Gregor Blanco in center. Hunter Pence in right. It's Brandon Belt, good first baseman. Joe Panik, the rookie second baseman.
Evet. Takım oyuncularını tanıyoruz. Üçüncü kalede Pablo, kısa tutucu Brandon, atıcı Tim Hudson, tutucu Buster Posey.
Brandon Crawford at short. Pablo Sandoval, the Panda, he's coming in with Aoki digging in. Buster Posey catching.
İkinci kalede Joe Panik, birinci kalede Brandon Belt.
And with one out, Hudson deals with Nori.
Birinci kalede gerçekten oyuncuların en aktif olduğu yerlerden biri.
Aoki got his first hit of the World Series here last night, an RBI hit.
Topu tutup eğer birinci kaleye vurucu ulaşmadan atabilirseniz büyük avantaj elde ediyor savunma takımı.
Strike one.
Birinci kaleyi kaptırmak demek ikinci ve üçüncü kalelerin de büyük risk altında olduğu anlamına geliyor.
Ned Yost in his fourth full year as manager of the Royals. Bruce Bochy in his eighth, looking for his third World Championship.
Evet, birinci eleme gerçekleşti. Şimdi sırada ikinci oyuncuyu elemede.
The Giants, 1 ball, 1 strike.
Royals takımı sayı yapmak için çok hırslı.
It's interesting with Hudson following Peavy, similar style, and what he may have learned last night from watching Jake Peavy and how he tries to navigate through this Royal lineup.
Japon oyuncu Royals takımına bakalım bir sayı kazandırabilecek mi? Şu an vurucunun bir ıskası, atıcının da bir kötü top hakkı gitti.
That's into the Giants dugout.
Evet, bir foul ball, vurucunun ikinci ıskalama hakkı da gitti ve hiç ıskalama hakkı kalmadı.
Everybody appears to be okay down there, and Sandoval will back up now more at third base with a 1-2 count.
Bir kez daha ıskalarsa elenecek.
Well, they're all in the bullpen.
Evet, atıcı
<laughs> Somebody would have picked off by now.
eline toprak alarak, sanırım toprak değil, eline pudra sürerek elinin topu daha iyi kavramasını sağlamayı amaçlıyor.
Dangerous foul ball on the count, 1-2.
Dizini çekti, atışını gerçekleştirdi.
That makes Aoki hit the dirt, 2-2.
Evet, az daha Japon oyuncuyu ayağından vuruyordu.
Well, you saw yesterday, Peavy was able to get in on him
Bu bir kötü top. 2-2 oldu durum. Eğer ayağından vursaydı bu hit by pitch olduğu anlamına geliyor ve vurucu
late in the count. And they're going to continue that same trend.
That's the curveball.
hiç vurmadan birinci kaleyi kapmış olacaktı.
Hudson won't throw many, but does like to throw them to left-handed hitters. When he's on, you will see a lot of ground balls, not that many swings and misses.
Fakat ayaklarını çekti ve bu durum olmadı. Evet. Şu an durum 2-2. Atıcı ve
On 2-2.
vurucu arasındaki mücadele ve bir kötü top daha oldu ve ikisi de fullendi. İkisinin de hakları bitti. Ne atıcının kötü atma hakkı var ne de vurucunun ıskalama hakkı var. Şu an tabir caizse ikisi de fullendi.
Hudson got off to a great start for the 12th of June. 13 starts 7-2. ERA under 2 since the middle of June.
Bakalım vurucu vurabilecek mi?
21 starts, 2-12.
Atıcı düzgün atmak zorunda.
3-2 is down, the 1-1.
Evet. Kötü attı ve birinci kaleyi vurucuya hediye etti.
Take a look at Tim Hudson now. He is the oldest.
Sayın seyirciler, kötü attı derken ne demek istiyoruz?
Had been Roger Clemens.
Yani
Start for the Yankees in 2001 in that series against the Diamondbacks.
vurucunun göğüs kemiği ile dizleri arasındaki hizaya atmak zorunda. Çok yerden atarsa bu bir kötü toptur.
Johnson, that stood up there for a long time.
Çok yukarıdan atarsa da bu da bir kötü toptur.
Black and white photos of the
Yanlarda da vurucunun üstüne doğru değil, tam önüne doğru yerdeki beyaz ana kalenin tam üzerinden geçecek şekilde atmalı.
There's Kim Hudson. We've talked to her a couple of times this postseason. She sweats through it in the seats on a cold night in Kansas City.
Eğer bu dikdörtgenin içerisinden atmazsa atışı kötü top oluyor.
Her husband, Tim. There's one on, one out with Lorenzo Cain digging in, ready to go.
Ve 6 numaralı Lorenzo Cain vuruş için yerini aldı. Birinci kalede Japon oyuncu yerini koruyor.
Ball one inside.
Amacı ikinci kaleyi çalmak.
Be interesting now with the running game, how this changes things, because that's one thing that Kansas City will try to do is push the envelope a little like they've done all year long.
Ve birinci kötü top daha, bir kötü top daha attı atıcı. Evet, 23 numaralı Japon oyuncuyu görüyoruz.
But once that pitcher gets into the stretch, kind of changes the tempo.
Birinci kalede ikinci kaleyi çalmak için bekliyor. Evet, kaleden şu an ayrıldı.
Fortunately, he falls down, walk.
Risk alıyor. Kaleden ayrıldı.
We'll see if he elevates the pitch now he's out of the stretch.
Eğer topu tutup ona değerlerse kaleye basmıyorken elenecek. Atıcı birinci kaleyi gözlüyor.
Royals have only stolen one base in this World Series, 1 for 2. A check on
runners this year against Hudson, 16 out of 19 stealing.
Evet, birinci kalede Japon oyuncu hemen kendi kalesine, birinci kaleye geri dönerek kendini korumaya aldı.
Don't discount the hit and run possibility because he does not get many swings and misses, pitches to contact.
Evet, yine risk alıyor.
Aoki, the runner at first, stole 17 during the regular season, has won this postseason.
İkinci kaleye doğru açıldı. Kalesini terk etti. Evet, bu sefer ana kaleye attı atıcı.
It's inside again, 2-0.
Japon oyuncu birinci kaleye geri döndü. İkinci kaleye koşmayı
I just keep thinking about all we've talked about all day, the bullpen.
denemedi. Şu an atıcı iki tane kötü top attı.
Don't think the starting pitchers don't know that. The pressure on them to execute the one pitch that they have to make at that specific time is enormous.
Vurucunun hiç ıskası yok. Evet, atıcı catcher'la tabiri caiz ise sessiz sinema oynuyorlar gözleriyle.
Hudson's got to execute a pitch here. 2-0.
Evet, vuruş gerçekleşti.
Broken bat, the ball.
Top ikinci kaleye gitti ve Japon oyuncu elendi. Birinci kalede 6 numaralı hücum oyuncusu kaleyi kaptı. Evet. İkinci eleme de oldu.
The pivot here gets rid of the ball quick. Cain's just getting down the line.
Ama
It's a broken bat.
birinci kaleyi kaptılar. Evet.
Nice turn, but you're not going to turn it on Lorenzo Cain.
Bakın, birinci kaleye basıyor, sonra topu tutuyorlar.
It's one of those balls.
Ama burada bir ikinci kaleye Japon oyuncudan önce basıyorlar.
Once it hit the grass, it slowed down. Or else he may have had a chance at a shot a little bit faster to hit that grass and slow you down, but you want to make sure you get one with him running.
Bir eleme daha oldu. Bu şu anlama geliyor. Eğer bir eleme daha olursa hiç sayısız birinci tur bitecek ve tekrardan
Make sure you get at least one out.
So 2 out in the inning, and here's Hosmer.
takımlar yer değiştirecek. 35 numaralı Eric Hosmer iki tane home run'a sahipmiş. Home run yani topu iki kez saha dışına göndermiş. Güçlü bir vurucu.
Eric's got 20 hits this postseason,
Şu an vuruş için hazırlanıyor.
hitting .377.
Atıcı vurucuyu kesti. Topu gönderdi ve birinci ıska.
Big swing, strike one.
Good call by Buster Posey right there with the changeup, knowing Hosmer, notorious first ball, fastball hitter.
Iska 1. Evet, güzel bir atış ve vurucu bu topa vuramadı.
The big swing, got him out in front.
Birinci kalede Kane kaleden ayrıldı. İkinci kaleye doğru ufak adımlar atmaya başladı. Çok da uzaklaşamıyor. Çünkü atıcı bir yandan da birinci kaledeki oyuncuyu eleyebilir. Atıcı ana kaleye attı, tuttu. Evet, catcher birdeki oyuncunun ikiye koşmasını takip ediyor.
Giants won 88 games, the Royals won 89. These are two wild card teams meeting in the World Series.
Bu yüzden topu tutar tutmaz ayağa kalktı. Catcher kim? Catcher tutucu.
Only other time that's happened, 2002.
Atıcının topu fırlattığı oyuncu tutucu. Eğer birdeki oyuncu ikiye doğru koşsaydı topu hemen 2'deki savunma oyuncusuna fırlatıp o ikiyi kapmadan önce onu eleyecekler.
Nobody cares how you get here. These two teams have marched to this World Series and played to a draw through 6.
Evet, tuttu ve tutucu tekrar ayağa kalktı.
Strike two on Hosmer.
I like the 0-1 pitch he threw to Hosmer up and in.
Pardon, foul ball oldu sayın seyirciler.
It gives him a different look, a fastball up.
Top saha dışına gitti ve bir strike daha gerçekleşti.
You know, as a hitter, you don't think you get a ball up, but it also, if Cain was running on that pitch, it gave Buster a great position to set up a throw.
2 ıska, 1 ball. Ball yani kötü top. Atıcı bir tane kötü top hakkını kullandı.
They came back with the changeup. So now you focus on the hitter.
Vurucu ise iki tane ıskalama hakkını kullandı.
You got two strikes, two outs. If Lorenzo Cain runs, he runs.
That's the four-seam fastball he had the last couple of years.
Birdeki 6 numaralı Kane 2'ye doğru hareketlendi.
He throws so many pitches down underneath, but once in a while he needs to change the eye.
Eğer 2'ye zamanında dokunabilirse 2'yi kapmış olacak. Evet, koşuyor. 2'ye doğru koştu.
Pitches strike three, and the inning is over.
Topu yetiştirdiler.
Hudson gets a strikeout as he gets Hosmer looking.
Ve out. Evet, 3. eleme de gerçekleşti ve takımlar böylece yer değiştiriyor.
We're through one scoreless in Game 7 of the World Series.
Evet, pozisyon tekrarını izliyoruz.
Sandoval, Pence, Belt coming up. Kim and Tim celebrate a scoreless first.
Evet, ikinci turdayız.
Off we go into the second, tailing fastball at 92.
Birinci ıska gerçekleşti.
Jumps back in for a strike on Sandoval.
İkinci videoyu,
It'll be Pablo, then Hunter Pence, then Brandon Belt. No score after one in Game 7.
birinci videoyu burada bitiriyorum. İkinci videoda görüşmek üzere.
And Cliff Sandoval.
İyi seyirler.